Şöyle aşağı çekeyim şunu. Devam. Dilenciye para veriyor gibi yapıp içindekini çaldım.
Çıkar göster. Aşkım getirir misin bütün balzamiklerimizi yayında arkadaşları bir göt edelim. Yatıyor musun? Kalk o zaman. Kalkmam diyor. İşte görüyorsunuz Avrupa evi olunca karınıza sözünüz gibi. Kalk lan! Bir dakika getiriyorum. Tamam karıcığım ben getiririm.
İki tek yani. Hayır hayır, küfür, küfürü bıraktım abi. Küfür etmiyorum artık.
<laughs> O öyle değil
Etmiyorum ya.
Oyun da bana iki tık verdi işte, biliyor oğlum oyun.
işte.
Etmiyorum küfür artık. Hem ghostluyorsun hem on üçe beş anneni pazarlıyorsun. Küfür etmiyorum eğitimci hocam, kusura bakmayın. En az bu kadar küfür edebiliyorum şu an. Ama benim umarım genital objemi ağzınıza sokmama izin verirsiniz. İzin de istiyorum.
İnsanda moral falan bırakmıyor amına koyayım. İlla küfür edenin değeri varsa biz de ana avrat sayarız sana. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Ne oldu adam, niye sinirlendin? Raket nete.
Biri içerlenmiş sana da.
Bir şey oldu herhalde. Bir şeye mi cevap vermedin?
Kırdın mı lan adamı, doğruyu söyle.
Bak sana diyorum küfür.
Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor.
Oğlum bir şey de ama bir şey de söylememiş ki. Bana bireysel bir şey dememiş. Çöp dediği için time out dedi ondan. Ha, sen kuralı bilmiyorsun. Bizim chatte bak böyle küfür müfür bilmem ne bir yere kadar serbest ama böyle sevmediğimiz kelimeler var. İşte birine karşı böyle bir şeye karşı çöp denmesi gibi. Böyle işte birine bir şeye karşı bireysel küfür edilmesi gibi. Hani birbirinize girmeyin diyor o da. Yani <laughs> Gö- gökten gibi. Mesela onu artık Çağrı'nın chatte yazıyoruz. <laughs>
Kanka gözünü seveyim ya. Vallahi yani geçen benim chat'e girip o şey yazmanız peki ne?
Ya orada
Oğlum Çağrı'yı beş dakika izliyorum. Çöte götken yazasım geliyor. Sana yemin ederim ya.
yapmayın yapmayın. Başka hiçbir yayında yapmayın. Sonra ben kötü oluyorum. Bak tüm yayıncılar sonra gece günün sonunda beni arıyor. Kemal ya senin şu chat.
Kemal hadi yeni bir hashtag çıkaralım.
<laughs> Bak yemin ediyorum herkes böyle. Kemal senin ya şu chat bir <laughs> moral bozulmuş böyle inceden. Hani ağız bir böyle büzüşüyor.
Oğlum ben diyorum.
Ya.
Bizim chatte toksiklik yok. Biz toksiyiz amına koyayım bak.
Ben olabilir bak ya.
Vallahi billahi.
<laughs> Harbiden.
Bizde sıkıntı var. Oğlum bizim fake hesapları hatırlasana Kemal.
Harbiden. Abu. Ama bir şey diyeceğim. Bazen de mesela eğlenceli oluyor ya. Komik oluyor mesela.
Kanka oluyor. Ben geçen yarrak attım mutluyum.
Komik olan şey <laughs> sen niye yarrak atıyorsun oğlum sen o da yani oha.
Banlandım mesela. Direkt Era hesabından attım bu arada.
O da olmaz oğlum, sen kural ihlali yapmışsın.
Neyin kuralını amına koyayım?
<clears throat>
Ben partner değilim ki ya.
Sana hayatta küfür etmem kanka, bunu unutma, yorum yaparsan bile saygılı olurum.
Şimdi Eray.
Canımsın. Bak sendeki ayrı işte, bu insanın mizacı, anladın mı? Na bu hayvanlara nasıl öğretim ben şimdi küfür etme diye? Eray sabah akşam ağzında nokta gibi
Eray.
Ha.
kullanıyor o lafı yani.
Sen kendi yarağını attıysan problem olmaz kardeşim. Eğer bir, <laughs> bir yerden bulup attıysan o zaman sıkıntı. <laughs>
Kanka direkt seni çekip attım ben.
O zaman büyük banlanırsın, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
<laughs>
Eray bir daha söyle, Eray bir daha söyle.
Bir şey diyeceğim.
Böyle çok etkili olmadı.
Bir şey diyeceğim. Eray bir daha söyle, çabuk bir daha.
Bir daha söyle.
Neyi lan? Şey, o falan yapacak mısınız?
O zaman seni çek.
Çağrı sen
Aynen aynen.
Lan bir daha söyle, bir daha söyle.
bir daha al orayı.
Bir daha bir daha.
Çağrı sen bir daha al orayı.
Ne demiştim?
Bir de oğlum ben de seni çektim attım desene Eray.
Ben de seni çektim attım.
Ya bu değil oğlum, bu değil ya. Ya bu uydu mu?
Ne, ne? Burun vereyim.
Lan.
Burun vereyim amına koyayım. Adam laf soktu, ne vereyim? Halay mı çekelim?
Lan vay delikanlı niye verin?
Ne güzel soktu diye.
Lan o var ya, onu vereceksin ya.
Yo.
Oo yok ki bende.
Lan nasıl yok? Ver başka müzik ver bir. Ben sana uydur bak, artık seni çalıştıracağım. Ver başka bir müzik. Ne var başka?
<laughs> Kanka bende ne ara? Ne tarz olsun?
Canlı yayında edit yapıyorlar.
Ya şu oğlum işte anlık ol anlık olarak verilebilecek tepkiye karşı bir müzik olsun, anladın mı?
Tüm işimi çaldınız amına koyayım.
Var, bu olur mu?
Sola yatırıyor mu? Sola nasıl yatıracağım?
Ya bir siktir git Cyber ya. Ben seni arkadaşlıktan da reddediyorum. Ben seni şikayet de edeceğim Twitch'e. Buradan benim yayınımdan başka bir yayıncıya sallayamazsın.
Ben onun o sesine katılacağım ki.
Oğlum beni de alın lan, Allah rızası için ben de katılayım.
<laughs> Sen var ya, sen <laughs> şerefsiz. Yeter artık ya. Bak kız da yanlış anlıyor sonra ha. Geçen dedim ki bak sen de aç bizim sesleri dalga geç dedim. Vallahi sonra yanlış anlıyor ya.
Ya biz dalga geçmiyoruz ki. Bak buradan sesleniyorum.
Ama öyle anlaşılıyor oğlum. Özür dile.
Buradan sesleniyorum. Ö- yanlış anlaşıldıysak özür dileriz.
Özür, anne şu an özür diliyor senden.
Bizim mizacımız böyle. Kendi aramızda goy goy şamata gırgır makara chatle beraber.
Enes sesi hazırla şu anda. Enes o, o sesi hazırla şu an. Hak etti yani sen.
<laughs> Orospu çocuklar.
<laughs> Ver bir de halay ver.
Bu arada, bu arada Kemal'cim.
Halay ver bir de Anna Deniz'e.
Ne mesela ben halay verince Akif Çekirge'ye mi diss atıyorum? Ben anlamadım ki amına.
Tamam oğlum ne güzel he. Dostluk kardeşlik kazandı şu an ya. Halayla güzel bir konuşuyor.
Ben bu arada Cyber'ın adına özür diliyorum herkesten. Devam edelim.
Orospu çocuğu.
Strong on T L doğum günün kutlu olsun amına koydum Kemal desem bana dava açar mısın abi? Şaka bir yana seviliyorsun, yengeye de selamlar.
Baba açalım Kemal, açalım.
Bak ben o on T L'nin kaç katını alıyorum.
Gördünüz mü? Bizim mizacımız böyle.
E A Sports beş T L abi minik Kemal ne tarafa doğru yatık? <laughs> Ya şimdi Çağrı bununla ilgili espri yapacak, bozuşacak.
Ee,
<laughs> Bu çocuk
Çağrı'nın zaten bir yarraklarla alıp veremedi var. Ben anlamadım. Yemin ederim ben anlamadım. Nerede bir yarrak muhabbeti var
Kanka.
her yatmadan önce böyle bir şey mi düşünüyor?
Çağrı'dan çıkıyor.
Bugün nasıl bir yarakla soksam?
Büyük ihtimalle. Benim şey hayalim vardı ya, okulu teröristler bassa ben kurtarırım.
Anlamıyorum ki. <laughs> Aynen aynen.
Çağrı da bunları düşünüyor galiba.
Sen Eray'ın en büyük hayalini biliyor musun lisedeyken?
Yok.
Okulda yangın çıksın herkesi kurtarayım yangından.
hayır, teröristler bassın ben kurtarayım.
Gerizekalı okulu şeyler basıyor, ben kurtaracağım herkesi.
O, o da başka ama o da ikincisi, terörist basması ikinci.
Oğlum bunu düşünmeyen var mı Kemal cidden?
Hayır.
Ama bak chat'e sor.
Kanka ben hiç böyle bir şey düşün, düşünmedim.
Chat'e sor, mutlaka çoğu düşünmüştür.
Lan niye bir şey biri basıyor da biri kurtarıyor, ben anlamadım ki. Hiçbir şey olmasın işte.
Ben düşündüm. Ben düşündüm gayet de.
Top patladı.
Vallahi hiç düşünmedim. Ne oldu?
Biri nerede deseydi var ya çok kötü olacaktı. Tamam. Devam.
Spunky üç T L selam abi, doğum günü kutlu olsun şimdiden, lütfen biraz dinler misin demiş.
Ça Çağrı'dan bekledim ya.
Ne o?
Yangın çıkmış.
Mutlu yıllar Kemal. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Kemal.
Serdar.
Yeni yaşın kutlu olsun Kemal. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Kemal.
Bu adam şu an kesinlikle
Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo! Ne güzel üfledin. Bravo Kemal. Mutlu yıllar Kemal.
Bu Çağrı'nın yan kanalım, bana bunu söyleyin.
<laughs> Kanka on H P kaldım yani, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Kemal, Fuat'ın hattını açsana.
Dava dava açtım kardeşim, hayır. <laughs> Dur dur adam şimdi bizi açar. Ne o?
Bak.
Dalga dalga dalga.
D M'lere. Sabah dokuz gibi bir mesaj atmış bana. Murat Bey ne olur dönün acil. Sonra atmış sürekli on beş yirmi tane arka arkaya atmış. Tabii ben görmüyorum. Dışarıda bir işlerim var. Onları hallettim. Sonra Allah belanı versin. P Z V ne niye bakmıyorsun göt veren? Bir sürü hakaret. Neyse döndüm. Hanımefendi buyurun acil bir durum mu var? Ay bugün kocamın doğum günü. Ona bir tane mesaj çeker misin? Adı Ahmet. Ahmet'in de ağzına sıçayım. Senin de ağzına sıçayım. Orospu. Pezevenk göt verene bir de mesaj mı istiyorsun? He? Yanık amcıklı orospu. Dünyanın hakaretini ediyorsun. Kocana doğum günü mesajı için mi? Pezevenk! Neyse kendime geldim. Ahmet! İyi ki doğdun! Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar.
Vah! <laughs> Bu kadar küfürden sonra bunu hak ettim. Aa, o diyor ki Ahmet dermiş, o diyor ki Mehmet.
Ne olur başta ver.
Keşke Kemal versiyonu olsa ya.
Aa, aa.
Ne olur başta ver.
Oğlum çok iyi. Vallahi çok iyi. Ya bunu, bana, benim de doğum günümü kutlamasını istiyorum Murat Övüç'ün.
Aa.
Fide <laughs>
Hashtag
Ya tamam.
Videoda var mı videoda? <laughs>
Dalga dalga.
Dalga dalga. Sen Eray T V üç T L. Selam chat ve selam Kemal abi. Benim adım da Eray. Çevremdekiler bana Eraylar çok mal oluyor diyorlardı. Hakikaten öyleymiş. Senin etrafında kanlı canlı kanıtı var. Yani ben ne diyeyim şimdi?
Bro.
<laughs> Ez dava açtı oğlum sana şimdi Eray. Hayırlı uğurlu olsun.
Tufanı.
Bay Ağız Yağız Yarisi müzisyenlermiş, hoş geldin. Ozan Akaydın üç T L bağış karşılığı tekrar atıyorum. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Doğum günün özel olsun diye diğer topladığın destek kampanyan çok güzel. İyi ki varsın. Seni severek eğlenerek izliyorum. Ekip ile evde toplanıp eğlenceli, onu maalesef yapamayız. Evde toplanamıyoruz bu yıl. Çünkü koronadan dolayı ee, şey etmeyeceğiz. Şimdi Eray'ın falan zaten çıkma izni var, izni yok sokağa. Ayrıca garanti olsun işte ya.
Kanka yarın var. Şimdi on birden üçe kadar.
Kanka yine riskli. Yani şimdi sokağa çıkma izni var diye ilk gün o şeyleri görmedin mi? Ee, A V M'leri bilmem neleri. Ne oldu milletin evinde ne bitti oğlum? Kıyafet mi bitti? A V M nasıl doluyor lan? Bak şeyi falan anlarım ha.
Oğlum A V M sırası oluştu amına koyayım ya.
Nasıl oğlum?
Kanka kuaför yüzünden büyük ihtimal.
Kuaför mü?
Aa evet olabilir.
Ha.
Ço- Çocukları falan da götürüyorlar.
Doğru.
Oğlum ne bitmiş olabilir diye düşünüyorum. Ne yani? D N R'a kitap falan ne, ne olabilir ki? Eve de söyleyebiliyor mesela. Online söylemek bir tık daha mantıklı geliyor bana şu an.
Ben kuaför için gidecektim, gitmedim mesela.
Kanka ama herkes online alışveriş yapmaya da alışmadı ya birçok insan.
E kanka güzel bir şey aslında adım yani şu an online'a çevirmek için. Gratis.
Bence de.
Oğlum aynen L C Waikiki'nin önünde ne biçim kuyruk vardı. O fotoğraf ne öyle?
Enteresan ya. Adamlar English Home'a akın etti. Niye mesela acaba?
Korona var, korona.
Bir şey mi aldılar? Ne aldılar? Çok enteresan ya.
Kanka ne olur videoyu izle de bitsin be.
He doğru lan videonun.
Ve ben sizin yani ailenizdeki bütün reşit kadınlarla birlikte olmak istiyorum.
Yine altı.
Ya en az bu kadar gerçekten şu an çok sinirliyim. En fazla bunu yapabiliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal! Tam
Bela!
Line up oldu lan. Line up oldu. Alamayacağım, alamayacağım. Oh.
Seni öldürmek istemiyorum ama buna mecburum.
Karıma onu sevdiğimi söyle. Sen kötü bir adamsın.
Emin misin?
Bitir işimi.
Oyun dondu.
Sen ciddi.
Murat Bey üç T L Kemal seni çok seviyorum. Sana çok özeniyorum. Eyvallah canımsın. Umarım ileride senin gibi orospu olur. Allah aşkına bak.
Ne sanıyordun ayrılmamı, bağırmamı ya da
Bir yerde şarkı söylüyor musun? Bence de söylemiyorsun.
Buradan gidebiliyoruz değil mi?
Anahtar buldum, bunu nereye sokacağım?
Göt e, şey kapıya.
Kanka bas direkt bana.
B var, B var. Giriyor, giriyor, B giriyor, B giriyor, B giriyor. B giriyor, girdi.
Kanka korusaydınız lan.
Sonra birden hayatıma birisi girdi. Bir oldu iki kişi. Birinin adı Özge, diğerinin adı Elsa'ydı.
Sen kimsin lan?
Renkler daha parlak, daha sıcak gelmeye başlamıştı.
Ee?
Sonuç?
Sonuç ne?
Artık dertleşebiliyordum. Artık önümü görebiliyordum.
E aynısı tavuk da horoz da yapıyor. Öküz buzağı da yapıyor. İnek de yapıyor.
Yaptığım yanlışlar doğruya dönüyordu.
Aşk diye bir şey var mı?
Yok arkadaşım, menfaat vardır, menfaat. Menfaat.
Güzel, beğendim. Buyurun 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 buyurun. Bu arada şey, e, geçen bir soru sormuştuk, hatırlıyor musunuz? E, reise, Cihangir abiye. Bir soru sormuştuk, bir matematik sorusu gibi bir şeydi. O sorunun cevabını Eğer seninle paylaşırsam şöyle bir şey dedi kanka işte.
Attı mı cevabını?
Bu sorunun cevabını eğer paylaşırsam Cihangir e, yanıtladı ama dedi. Yanında bir abi var ya, o cevap verdi. Yanıtladı ama dedi bunu dedi sen gösterirsen büyük ihtimal toplu <laughs> içeri gireriz dedi.
Hı hı.
Ben de dedim abi tamam gerek yok, biz anladık. Nereye çıktı ne yaptı ben anlamadım yani orasını. <laughs> Ondan dolayı adam da atmadı yani. Ama şöyle bir şey dedik. Ee, bir gün canlı olarak ee, bir programımız olacak inşallah ileride. Ee, ona davet edeceğiz. Onun için sözümüzü aldık yani. Birlikte çok güzel olur falan muhabbeti oldu. Harbiden de olur yani. Baya keyifli sohbet, muhabbet, eğlence olur.